Alemlerin yüce Rabbi olan Allah'ıma sonsuz hamd ve senalarda bulunuyor. Varlığımızın sebebi kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve selleme sayısız salat ve selamlarımı arz ediyorum. Yüce Rabbim hem benden hem sizden kabul buyursun ve kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhunu haberdar eylesin. Değerli kardeşlerim, doğruyu söylemek ister gönlüm. Saat onu beş geçiyor. Bu saatten sonra söylenilen söz fayda eder mi bilmiyorum. Yoruldunuz bu saate kadar. Ama programı hazırlayan kardeşlerim gayretlerine veriyorum tabii. Böyle yoğun bir program, böyle yüklü bir gece hazırlamışlar. Eh, ameller niyetlere göredir. Rabbim onlardan razı olsun. Barekallah, gözler sağlam görünüyor, bilmiyorum. Aslında ben Türkiye'den gelirken şöyle iki saatlik, iki buçuk saatlik bir konuşma yapayım diyerek gelmiştim. Tabii biz Ebu Bekir Bey kardeşimle beraber konuştuk. Bir saatini o konuştu. Bilmiyorum. Bir saatte ben konuşayım izninizle. Dinler misiniz bilmiyorum.
on ikiye kadar, on ikiye kadar.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ben teşkilatın bu konudaki gayretini biliyorum. Kaç defa söyledim bugüne kadar. Bizi müsaadenizle böyle bir latifeyle başlayayım söze. Bizi davet ederler. Sonra maşallah sunucu kardeşlerimiz, teşkilatta görevli kardeşlerimiz bizim söyleyeceğimiz her şeyi söylerler mikrofonda. Sonra ben onlara hep sitem ederim. Yahu bizi niye çağırdınız Türkiye'de? Ama biz de bir görevle geldik. Cennet vatandan, ana vatandan, enbiya yurdu, evliya ocağından, Mevlana diyarından, Konya'mızdan selamlarla geldik. Dostların ve Mevlana'nın torunlarının selamları var size. Sonra dualarla geldik. Allah razı olsun. Sonra dualarla geldik. Bizi gönderen kardeşlerimiz dualarımızı ve selamlarımızı götürün dediler. Dönüşte ben de bu salonu dolduran güzel kardeşlerimin selamlarını ve dualarını Türkiye'ye götüreceğim. Peşin sizlerden istirham ediyorum. Türkiye'mize dua edin, çok dua edin.
Son hadisatı biliyorum, hiçbiriniz kopuk değilsiniz Türkiye'mizden, cennet vatandan, ana vatandan. Son dönemlerde cereyan eden hadisatı takip ediyorsunuz. Hayat mücadele ama son dönemde daha çok yükleniyorlar, daha çok yükleniyorlar. Onun için siz kardeşlerimden istirham ediyorum. Şöyle inanıyorum, eğer Türkiye'miz ayakta durursa siz burada rahat edersiniz. Türkiye'miz ayakta durursa inanın böyle alemi İslam rahat eder. Türkiye'miz ayakta kalırsa mazlumların bir açık penceresi, bir açık kapısı olur. Bundan birkaç yıllar evvel Umre'deydik. Yanımıza bir kardeşimiz geldi. Orada adettir, giden kardeşlerim bilirler. Beraber oturuldu mu tanışılır hep. Siz neredensiniz? Ben sordum. Pek şöyle halinden tanıyamadım kardeşimi de. Nerelisiniz siz dedim. Iraklıyım ben dedi. Umre'ye gelmiş o da biz gibi. Biz de birkaç arkadaşımızla, kardeşimizle oturuyoruz. Peki sizler neredensiniz, kimlersiniz diye sordu bize. Dedim biz nahnu etrak, Türkleriz. Etrak, evet, nam. Etrak, senedül müslimin. Vallahi bakınız bir Iraklı kardeşimiz, ummazdım, böyle söyledi. Sizler bizim senedimizsiniz. Etrak, senedül müslimin. Müslümanların güvencesidir, senedidir dedi. Alemi İslam bu gözle bakıyor. Dünyanın herhangi bir yerindeki mazlum, Türkiye'den çok büyük beklentiler içerisinde bugün elhamdülillah. Onun için selamlarımla birlikte dua ricalarını kardeşlerimizin tekrar ediyorum. Dua ediniz cennet vatana. Ben altı yedi yıldır Avrupa'ya gelip dönüyorum değerli kardeşlerim. Böyle konferanslar için Allah onlardan razı olsun. Sizlerle buluşturuyorlar bizi. Teşekkür ediyorum kardeşlerime. Ama Avrupa'nın değişik yerlerindeki mümin kardeşlerimiz sizleri böyle canlı ve heyecanlı görünce Fatih dedemin ihlasla yaptığı duaların neticesidir, kabulüdür bu ya Rabbi, bu, bu, bu netice, bu tecelli diyor. Kendileri gelmek istediler, can verdiler, öldüler, gelebildikleri kadar geldiler, gelemedikleri yerler içinde dua etmişlerdi. Bugün siz Frankfurt'ta, dünyanın değişik yerlerinde, İngiltere'de, Fransa'da, İsviçre'de, Avusturya'da, şurada burada, Almanya'da İslam'ı temsil ediyorsunuz. Allah'ın dini var diyorsunuz. Halinizle ve yaşantınızla dünyaya İslam'ı ilan ediyorsunuz.
Doğrusunu söyleyeyim, yetmişli yıllarda ilk defa gelmiştim rahmetullahi aleyh babacığımla birlikte. O zaman derdim ki keşke bu kardeşlerimiz Türkiye'ye dönseler de burası, burada hayat şartları zor, fazla zorlanmasalar derdim. Ama şimdi hakikaten böyle görüşümü, düşüncemi değiştirdim. Sizler burada İslam'ı temsil ediyorsunuz. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim size de bize de Allah'ın Resulüne layık ümmet olmayı nasip etsin de hem tebliğatımızla hem de yaşantımızla temsil ederek İslam'ı cihana, İslam'ın nurunu aktarmayı Rabbim bizlere lütfetsin inşallah. Değerli kardeşlerim, Hüseyin Bey kardeşimiz bana hocam dedi, biz bugünkü toplantıyı günümüz günümüzün İslam anlayışı ve Müslümanların durumu diye tespit ettik konuyu. Ona göre bir hazırlık yapın bize dedi. Dertli olduğumuz bir konu, endişe duyduğumuz bir saha. Bizim de karınca kararınca becerebildiğimiz kadarıyla acaba ben nasıl olurum, biz nasıl olmalıyız düşüncelerimiz olan bir mesele, bir konu. Şöyle ben de acizane kendi çapımda, kendi kapasitem içerisinde tespitler yapmaya çalıştım. Tabii birçok şey belki söylenebilir de önemlilerinden bazılarını tespit ettim. Beraberce önce bir teşhis ortaya koymak, bir teşhiste bulunmak ve de beraberce bir karara varıp tedavisi için yollar aramak, çareler aramak için bugün Konya'mızdan kalktık geldik. İnşallahurrahman alemlerin yüce Rabbi olan Allah'ımızın rızasına uygun olur bu çalışmamız. Hem babacığım rahmetullahi aleyh öyle söylerdi. Kurtulmak istiyor muyuz? Önce nefsimizi, sonra neslimizi ıslah edeceğiz derdi. İnşallah bu konuşma hem benim nefsimin ıslahına hem de siz kardeşlerimin faidesine olur. Rabbimden niyaz ediyorum, iltica ediyorum. Halimizi bir değerlendireceğiz. Şöyle dünyamıza bir bakacağız. Müslümanlar, müminler olarak hangi haldeyiz? Beraberce bir tespit yapacağız. Sonra da işte Kur'ani ve de Muhammedi tespitlerle onlara bazı çareler telkin etmeye çalışacağız. Değerli kardeşlerim, çünkü biz Ahiretimizi mamur etmek için dünyaya gelmiş insanlarız. Alemlerin yüce Rabbine hesapsız şükürler olsun. Biz Türkiye'de, siz Almanya'da, diğer mümin kardeşlerimiz dünyanın değişik yerlerinde Allah'a ve ahirete iman ediyoruz. Ben aciz kardeşiniz bütün konuşmalarımda mukaddimede şu hakikate dikkat çekerim. Elhamdülillah ki Rabbimiz bizi bir İslam beldesinde yarattı. Mümin, Müslüman anne ve babalardan dünyaya geldik. Dostlarımız, kardeşlerimiz hep inanan insanlar. Baksanıza Almanya'da, Frankfurt'ta beraber oluyoruz. Derdimiz İslam. Acaba İslam'ın nuru içerisinde dünyamızı nasıl mamur ederiz? Ahiretimizi nasıl kazanırız? Biz ahirete inanıyoruz. Biz hesaba inanıyoruz. Biz aldığımız her nefesten, Mevlana, Mevlana misali, aldığımız her nefesten, verdiğimiz her nefesten hesap soracağını bilen insanlarız. Hal böyle olunca bizim başkaları gibi olmamız mümkün değil. Bizim farklı insanlar olmamız lazım. Değişik bir aile hayatımızın, farklı bir şahsi efendim dünyamızın olması lazım. Bizim komşularımıza, dostlarımıza, akrabalarımıza muamelemiz farklı olmalı. Çünkü biz müminiz, Müslümanız elhamdülillah. Ahirete inanmışız. Her zerrenin hesabının olduğuna inanan müminleriz elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, biz ahirete inanıyoruz ya, müminiz ya, Müslümanız ya, hakikaten, hakikaten farklı insanlar olmak mecburiyetindeyiz. Ama gelin görün ki elin oğlu, başkanımız da işaret ettiler. Ebu Bekir hocamın o konuşmasının özür, maalesef kendisinden özür diliyorum. Ancak belirli bir kısmına yetişebildim. Ama çok önemli konulara vurgular yaptılar. Müslümanlar olarak üzerimizde son dönemde çok çalışıldı. Çok! Osmanlı'nın son döneminden bugüne kadar üzerimizde çok çalışıldı. Kur'an'dan uzaklaşmamız için, İslam'dan uzaklaşmamız için, aslından tavizler vermemiz için, yani dünyalık bir Müslüman, sadece adı Müslüman olan bir Müslüman olmamız için üzerimize hala nice oyunlar oynanıyor, nice nice planlar, programlar tertip ediliyor. Nice organizeler yapılıyor. Meselenin farkında olmak Ve de işin aslına ve özüne dönmek mecburiyetindeyiz. Madem ki ahirete inanıyoruz, madem ki Allah'a kuluz, işte bugün becerebildiğim kadar bu konuda siz değerli kardeşlerime beraber hem kendime hem de size bir yol çizmeye çalışacağım. Rabbim rızasına uygun kılsın. Peşinen dua ediyorum bizi Kur'an'ın nurlu yolundan, kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellemin nurlu izinden ayırmasın Rabbim. Ama inanın böyle, hani adam vaktiyle İngiltere parlamentosunda eline almış Kur'an-ı Kerim'i de demiş ya kendi milletine o günün İngiliz baş, İngiltere Başbakanı, beyler bu, bu milletten bunu almadan, bu Kur'an'ı almadan muvaffak olamazsınız. Ama inanıyorum ki bu Kur'an-ı Kerim'i onların elinden almanız mümkün değil. Yapabileceğiniz tek şey onlar, onlardan, onları bu Kur'an'dan uzaklaştırmak. Bunun için çalışmalısınız. Maalesef birçok sahada görüyoruz, birçok yerde görüyoruz, muvaffak da oldular. Beraber göreceğiz inşallah Rahman tespitlerin içerisinde biz İslam'dan birçok şeyde taviz verdik. İbrahim İbni Ethem Hazretleri'nin olduğu söylenilen bir Arapça beyit var da onu bir kardeşimiz şöyle Türkçeleştirmiş. Öyle diyor: yamadık dünyamızı yırtarak dinimizden, din de gitti, dünya da gitti elimizden. Son, son birkaç yüzyıl, bilhassa yüzyıl hep dünyamızı tamir etmek için, yamamak için hep dinimizden yırttırdılar bize. Ama din de gitti, dünya da gitti elimizden. İnşallah ümitliyiz, ümit varız. Ben aslında Türkiye'den gelirken size müjdelerle de geldim. Artık rüzgar müminlerin, Müslümanların arkasından tekrar esmeye başladı elhamdülillah. Yeni açılan İmam Hatip okulları, Kur'an kursları, yetişen imanlı ve şuurlu bir gençlik, Ümmeti Muhammed'in İslam'a, Kur'an'a ve Resulullah'ın sünnetine sahip çıkması, varsın, varsın yol vurucu eşkıya görevini yapsın ama biz de müminler olarak, Müslümanlar olarak görevlerimizi yapalım. Kendimizi yetiştirelim, nefsimizi ıslah edelim, yavrularımıza emek çekelim. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerini koca üstadı, o ilmiyle, irfanıyla dünyaları dolduran üstadı rahmetle yad ediyor ve anıyorum, öyle söylüyordu. Ati'de en gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Elhamdülillah ümit varız. Ümit varız.
Hiçbir zaman, hiçbir devirde ümidimizi yitir, yitirmedik ama bugün çok daha ümit varız. Ben görüyorum, yepyeni bir nesil geliyor, pırıl pırıl bir nesil geliyor. Bir zamanlar iftihar ediyorduk. İmam Hatip okulları, onların sayıları, onların adetleriyle. Şimdilerde elhamdülillah o sayılar çoktan geride kaldı. İnşallah ben öyle diyorum. Bütün normal liselerin ve ortaokulların İmam Hatip haline geldiğini alemlerin yüce Rabbi olan Allah'ımız bize gösterecek inşallah. Görevli kardeşlerimle görüştüğüm zaman, hizmet eden milli eğitimde, şurada burada parlamentoda hizmet eden kardeşlerimle görüştüğüm zaman onlardan şöyle bir ricada bulunuyorum. Diyorum ki bütün liseler Türkiye'de şu iki lise haline getirilmeli. Bir, İmam Hatipler, iki, endüstri meslek liseleri. Sanayi ve ticareti filan seçecek olanlar oraya gitsinler, onun dışındaki bütün okullar İmam Hatip okulu haline getirilsin. Allah'ın inayetiyle yavaş yavaş ona doğru gidiliyor. Konya'mızda mesela bütün Türkiye'nin önünde, Rabbime hamd ederek söylüyorum bunu, Konya'daki İmam Hatipleşme oranı yüzde kırk ikiye geldi. Şimdi Konya'da okul bulunamıyor artık ki İmam Hatip okulu açılsın. Bütün iki okullar. Bundan iki sene evveldi bir kardeşim geldi bana, müftülükte fetva nöbetindeyim. Dedi ki hocam biz bir kutlu doğum programı yapacağız. Daha yani beşinci sınıfta yeni talebe almışlar. Efendim e, katılır mısınız? Tabii dedim, memnuniyetle geleyim. Kısa bir konuşmada ben de yapayım. Peki siz hangi okuldan geliyorsunuz? Biz Vakıfbank İmam Hatip Okulu'ndan geliyoruz hocam dediler. Ya dedim ne hayır, ne, nasıl böyle bir şey? E hocam dediler, yani biz işte öyle Vakıfbank İmam Hatip Okulu'yuz. Vakıf, Vakıflar Bankası bir okul yaptırmış. Ee, başka okulda bulunamadığı için orası da İmam Hatip'e çevrilmiş. Şimdi bütün okullar İmam Hatip haline geliyor Allah'ın inayetiyle. Öyle olunca üstada bütün varlığımla hak veriyorum. Yeter ki biz Müslüman olarak kalitemizi artıralım değerli kardeşlerim. Güzel mümin olalım, güzel Müslüman olalım. Şu içinde bulunduğumuz aziz dinin, mukaddes dinin, mübarek dinin, alemlerin yüce Rabbi olan Allahu Zülcelal Hazretleri'nin yedi milyar insan içerisinden seçerek bize bahşettiği bu güzel dinin kadru kıymetini bilelim yeter ki. Tabii bize bu arada ciddi görevler düşüyor. Erkeklere bir ayrı görevler düşüyor, hanımlara bir ayrı görevler düşüyor. Yaşlıların ayrı görevleri var. Yani dedelerimiz mesela, yeğenimle beraber geldik, bana refakat etti, Allah razı olsun, kendisine teşekkür ediyorum, huzurunuzda hizmet edeyim diye geldi. Dayıcığım dedi, dedelerin de görevleri var, onlar da torunlarını kucaklarına alsınlar, onlar da torunlarına İslam'ı anlatsınlar, bunu da söyle dedi konuşmada.
Annelerin görevleri ayrı, babaların görevleri ayrı, gençlerin görevleri ayrı, teşkilatların görevleri ayrı. Dedeler de yani biz bunu eledik, eleği astık yok. Hep beraber yeni yetişen nesle ayrı bir emek çekmek mecburiyetindeyiz. İnşallah bu konuda bir şeyler söylemeye çalışacağım ama şunu da unutmamalıyız. Biz bir yandan tebliğ ederken öbür yandan İslam'ı temsil etmeliyiz. Yani mesela gönlüm arzu eder ki Avrupa'da, Almanya'da, Frankfurt'ta, değişik şehirlerde olan kardeşlerim, biliyorum ben Almanlarla iç içe oturuyorsunuz. Aynı apartmandasınız, komşularınız var, ticaret yapıyorsunuz. Efendim artık artık buralı olmuşsunuz. Ama ben öyle bir Müslüman olmalıyım. İslam'ı öyle bir yaşamalıyım. Kur'an-ı Kerim'i hayatıma öyle bir hakim kılmalıyım. Allah'ın Resulü'nün sünneti